Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videonda karşınızdayız. Bugün burada bir ev vardı. Biliyorsunuz zaten. Bu evi yani kendi evim yaptım. Artık burası benim kendi ait evim. Kendi ait evim yani. Arkadaşlar şimdi sizi bir şeyinle tanıştıracağım. Fatih Baba 54 seyri benim. Şeyimi bulabilirsiniz. Neyse. Evet arkadaşlar. Elimi yüzümü nerede yıkayacağım? Evet. Arkadaşlar artık abimin şehrine geldim. Abimin şehri burada. Murat Bey 34. Bu okul burası. Tanıtacağım size burayı. Şehri daha büyütecekmiş abim, öyle dedi bana. Şu an şeyinle uğraşıyor. Ev yapacakmış. Burası sıralar arkadaşlar. Biz de burada öğrenciyiz yani. Pek bir şey yok. Müdür odası falan var. Ha diyor müdür. Güvenlik. Burada bahçe var böyle. Ben giriyorum böyle havuz atlıyorum. Daha bebeler var arkadaşlar. Ne yaptın güvenlik, iyi misin? He? Müdürün odası da burada arkadaşlar. Fazla burada bir şey de yok. Ben burayı bir gün de doldururum arkadaşlar. Güzel güzel ev yapmaya çalışırım yani. Arkadaşlar bu kafaları nereden koyduğumu hiç sormayın. Burada da arkadaşlar evet arkadaşlar şimdi buraya atlamamız gerekiyordu. Mecbur atladım yani ya. Neyse. Bura doktor yeri. Doktor yerinde ilginç bir şey var bakın. Kağıt falan var. Bunları da koyalım. Bunun altını da koyduk. Altın dursun bize. Belki bir şey köy falan alırız. Köy abim satın almış. 350 milyara bu evi satın almış.
Git lan. Evet. Abimin yeni evi. Gördüğünüz gibi. Abim güzel yaptı ama şu camları falan ben taktım. Tamam, ben tamamladım. Kapıları ben yaptım. Neyse. Evet arkadaşlar, yani abim şehri böyle. Arkadaşlar şimdi inanmıyorsunuz belki. Ama arkadaşlar doğru, ben köyün içinde oturuyorum artık. Markete falan da gitmiyorum. Marketleri biliyorsunuz. Kanala bir tane abla abone olmuştu.
Sıcak su getire getire arkadaşlar
Ona da göstereyim şehrimi.
çok basit.
Ona da görsün yani şehrimi kocaman. Evlerimi de gezdireceğim.
Bulamadım diyorum. Bak bulamadım diyor.
Neyse. Neyse arkadaşlar. Abla da görsün yani. Görüyorsun abla. Burada kanepe var. Sandığımla dolu son yani. Zenginiz biz. Buraya odam. Buraya balkon. Daha bir sürü kötü, kötü evlerim var.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte işte yavru pitbull devam ediyoruz.
Neyse.
Her şeyin başladığı evdeyiz arkadaşlar. Burası biliyorsunuz yavru pitbull'un ve en büyük abinin Beyaz Pitbull'un eviydi.
Neyse. Şimdi. Bakın.
Yani yavru
Arkadaşlar ablaya gösteriyorum burayı bilene. Burada benim yatak odam var. Kanepelerim falan var.
Evet arkadaşlar, en son bölüm biliyorsunuz maalesef ki jeneratör gitmişti ve bize ulaşmıştı.
Burada gizli geçtim. Bakın.
O da mümkün değil. Acayip kaslar yaptı. Şayet izleyin.
Burada zümrütlerim var.
Şimdi gördüğünüz
Yani buraya gelmeyi isteyeceksiniz, gelemeyeceksiniz.
neler oluyor?
Burası iki kişi alıyor.
Ortamdaki acaba neler oluyor? Bakalım anlayabilecek miyiz? Hadi başlayalım.
Şu elması alayım.
Ya ya.
Yani arkadaşlar burada da gizli geçitim var.
Aman. Öyle oynuyorlar. Beni de aralarına almıyorlar ya. Neymiş, ben çok küçükmüşüm. Hiç ne bileyim. Ben küçük falan değilim, tamam mı? Of ya. Anne, bunlar beni neden aralarına almıyorlar? He, neden beni aralarına almıyorlar? Bilmiyorum oğlum. Yani sen küçüksün, boş ver, uyma onlara. Ya anne sen de mi ya? Üf.
Evet.
Annem de küçük olduğumu düşünüyor.
Evet arkadaşlar.
Ya. Hatta o büyüğüm.
Bitti sandınız ama bitmedi.
Yani babamın
Daha yeni yaptığım ev var, onun da videosu çektim.
evdeyim. Anne, babamız şehre gitti demiştin değil mi?
YouTube'da var.
Biz babamızı aramaya gitsek ya anne. Artık kocaman erkekler olduk. Seninle birlikte olduk. Biz büyüğüz. Olmaz oğlum. Olmaz. Babanı aramaya gidemezsiniz.
Yani
Babanız sizin, tamam mı? Sizi terk etti gitti. Bir daha onun adını ağzınıza almayın. Babamız öldü mü? Ama şehre gitti demişti.
Ya anne ne diyorsun ya? Hiç anlamıyorum ki. Ya kardeşlerim, benimle de oynayın ya. Allah Allah, aynı boydayız. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya?
Evet, burada da
Çok iyi şeyler var ya. Çok çok sıkılıyorum ya. Çok.
bakın.
Benimle oynamıyorlar.
Burada dikkatlice bakın.
Küçük de olsaydı ne güzel olurdu değil mi?
Burası benim köyüm.
O benimle oynar. Şuna bakın ya. İkisi oynayıp duruyorlar. Beni aralarına almıyorlar. Allah Allah. Böyle Yalan.
Görüyorsunuz, burası polis karakolu.
Ya
Burada yazıyor zaten. Altınların elmaslarım var.
10 günün falan, 10 gün mü?
Polis yazıyor.
10 saat falan var. 10 saat de yoktu. 10 dakika falan vardı. Ya şimdi beni yanlarına almıyorlar.
Burası hapishane.
Ben de geçer deniz kıyısında otururum. İzlerim. Babacımın gelmesini beklerim. Biliyorum. Bir gün mutlaka gelecektir.
Bakın.
Babam beni yalnız bırakmaz.
Burada kanepeler var zaten. Fazla bir şey yok.
Babam bugün beni ziyaret edecek diyor. Bilmiyorum. Köpek beni beklidir benim.
Burada 7 abone oldu.
Aa, beni yakalayamazsın ki. Ne eğlendik ama değil mi kardeşim? Gel hadi. Diğer kardeşimizin yanına gidelim.
Bak. Pazar Murat Fatih P.
Yine sen yine oraya oturdun. Evet oğlum.
Bakın.
Biliyorum anne. Çok da oturdu zaten. Ya
Bunları satın alıyoruz.
anlamıyorum kardeşim. Oynayabileceğini düşünüyorum. Küçük küçük. Anlamıyorum. Bir de neymiş? Babamız geri gelecekmiş de. Gelecekmiş de.
Bakın arkadaşlar.
Çok yaramazmışız da. Onlar bizi da. Sanki keyfimizden almış. Baksana. Oturuyor burada.
Yani arkadaşlar güzel.
Yine gelmişsin deniz kıyısına. Yine oturuyorsun.
Yani
Ne oldu? Mecburen babamızın çıkmasını falan mı bekliyorsun? Oğlum unut babamızı.
evime gideyim de uyuyayım.
Gel kardeşim gel.
Sabah kalkalım size gösteririm arkadaşlar.
Baksana hala orada dinlendiriyor. Anlamıyor ki. Harbiden geleceğini sanıyor.
Yani
Kardeşim babamız gelmedi. Hiç de bile babamız gelecek.
yaratıklar çıkmadan hemen eve varmam gerekiyor.
Güveniyorum söyleyeyim. Mutlaka bir gün gelecektir. Göreceksiniz var ya. Gelecek. Hatta bugün gelecek. Yapma ya. Demek bugün gelecek. Babanın yanına söyle de o zaman.
Neyse.
Seni de yanında götürsün.
Evet.
Zira gelse bile asla burada kalmaz.
Yani.
Hiç de bile. Çok kötüsün tamam mı? Çok kötüsün sen ya, Allah Allah.
Ben uyuyorum.
Babam beni seviyor.
Sabahleyin kaldırırım.
Gelir diye babamız öyle şeyleri yapmaz.
Öf.
Bizi terk etmeyiz. Bence annem bozdu tamam mı?
Sabah oldu mu?
Kandırıyor hepimizi. Biliyorum. Benim babam.
Öyle. Öf.
Geldi. Babam.
Neyse.
Size demiştim. Ne oldu? Bak. Babam geldi. Babacığım. O olamaz.
Arkadaşlar böyle gezdireyim size. Burayı da ev yapma yarışmasında yapmıştık.
Annemin tarif ettiğine benziyor. Tıpkı senin gibi beyaz. Bu bizim babamız olabilir mi?
Bakın arkadaşlar.
Babamız mısın? Vay be. Ne uzun zaman oldu ben buraya gelmeyeli. Vay.
Arkadaşlar Burada da gizli geçit var.
Yok bravo. Bir dakika. Evet. Herhangi bir ihtimalle bir husky'nin
Arkadaşlar bakın.
yok siz benim çocuklarımsınız.
Arkadaşlar.
Bebeciğim, inanamıyorum. Terk ettiğim gün aramızda bir şeyler geçmişti. Lakin
Evet arkadaşlar.
yok.
Gördüğünüz gibi.
İnanamıyorum. Yıllar sonra
Evet gördüm. Bu evde oturuyordum ben en son. Bu evdeydim ben. Son karımla beraber oturuyordum. Burada evlerini biliyorsunuz da.
evimi ziyarete geldim. Ve bir de bakıyorum ki 3 tane insan gibi pitbull. Evlatlarım, ben sizin babanızım. Beyaz pitbull. Biliyorum. Biliyorum. Seni çok özledim baba. Bu kardeşleri geri Özellikle şu beyazı.
Bura oda.
Seni seviyorum. Bundan sonra sizi ziyarete geldim. Evlatlarımla tanıştım. Sen bana çok benziyorsun. Biliyorum kardeşim.
Evet arkadaşlar.
Sen bizim babamızsın ha? Kusura bakma. Annem seninle konuşmamamızı söyledi. Yabancılara yüz vermeyin dedi. Özellikle de yabancı pitbulllara. Görüşürüz baba. Kusura bakma. Geldim kardeşim, bekle. Ne olur beni anneme şikayet etme. Konuşmadım babamızla. Ha. Bunların hepsi manyak ya. Babacığım, seni neden sevmiyorlar? Ben seni seviyorum. Aa evlat ha. Anası kılıklılar işte. Ne yapacağım? Böyle
Başa düştüm. Bekleyin arkadaşlar.
Unutma evlat. Her zaman böyle olabilir.
Bacağım acıdı be.
Onlar için terk ettiğin halde onlar senin böyle arkandan sallıyor.
Uf.
Evlatlarını sana karşı doldur. Onlar kimdir babacığım? Biz onların ki. Yok oğlum. Haskiler. Ben o yüzden onu terk ettim. Haskilerle asla arkadaşlık yapamam. Ne demişler? Husky bir koruyor.
Lan.
Yok öyle bir şey. Neyse. Ben anlaşılan beni seviyorsun. Sen beyaz pitbull'u gerçek ve ördek
Evet arkadaşlar. Olsun burada zaten gizli hiçbir şey yok.
anasının kuzusu. Aslanım benim. <laughs> Teşekkürler babacığım. Beni temizliyorsun. Ya. Acıdı. Babacığım, bizi niye bıraktın? Süssüzü. Süssüzü ben bırakmadım çocuklar. Ben beyaz pitbull'a bıraktım. Ben sizin babanız beyaz pitbull Jack'im yani. Jack asla gitmek değil. Ben sizi bırakmadım.
Bakın.
O ananız yüzünden. Hem ben sizin olduğunuzu bilmiyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok büyük.
Ben evlat bir yere gitmek zorundayım.
Bakın arkadaşlar çok büyük, kocaman.
Geldim. Merhaba.
Hoş geldin. Merhaba. Hoş bulduk. Sen hoş geldin. Oğlum hadi yürü. Seninle beraber gidelim. Ama niye anne? Çünkü senin kaybetmen.
Görürsünüz bakın arkadaşlar.
Onunla kaynaşacak. Bu benim annem ya. Yürü dedim sana. Babanla konuşacaklarım. Üf, tamam ya. Gidiyorum işte. Babacığım, tanıştığımıza memnun oldum. Muhtemelen bunu ileride hatırlamayacağımdır. Çünkü küçüğüm ya. Görüşürüz babacığım. Görüşürüz evlat. Gördünüz mü? Ben size demiştim. Babam bizi bırakmaz. Bizim için geldi. Babamızla tanıştık lan biraz sevinsene. Siz ne suratsız hayvanlarsınız ya. Sizin benim nasıl kardeşim anlamıyorum ki. Bugün var ya öyle bir büyüyeceğim. Hepinizi döveceğim ha. Hepinizi. Muhtemelen seni döveceğim bilmiyorum ama. Olsun.
Uf.
Gelmeyeceğin konusunda anlaşmıştık. Niye geldin ha? Niye?
Bakın arkadaşlar.
Niye geldin? Çocuklarımı ziyaret için ya, Allah Allah. Ziyaret. Sen de bizimle olacaksın. Allah Allah. Onlar benim oğullarım. Oğullarımı görmeye hakkım var. Bana da vermedim oğullarıma dair.
Burada da gizli geçişler var.
Zira içine takıldı o itil.
Girebiliriz.
Fethiye karakolun arkamda. O benim evladım. Ayrıca evlatlarımın babası. Babası. Hayır, öyle bir işimiz yok. Karıştırma. Öyle değil ben
Görürsünüz.
Fareyi tekrar alalım. Hop. Bana bak.
Burada gizli yeri benim.
Onun hakkında öyle konuşamazsın.
Bakın.
Tamam mı? Ondan da evlatlarım var. Allah belanı versin. Bizi resmen bir karı yüzünden sattın gittin. O it için. Niye? Sırf pitbull diye mi? Ha? Ne istedin benden? Bir daha gelme, tamam mı? Evlatlarımdan uzak. Onlar senin oğlun değil. Benim oğlum. Onlar istediğin gibi da babalarına Ben de sana çok merak duyacağım sanki.
Bir sürü gizli geçişim var benim daha.
Lakin evlatlarım, benim evlatlarımı biliyor musunuz? Öyle diktikleri artist artist yapma, vallahi saldırırım ha. Gözünü tutar ısırırım. Benim evlatlarım bunlar. Ben buradayım. Benimle görüşmek istedikleri zaman gelirler. Evlatlarımı yalnız bırakmayın.
Bakın.
Size kaldık sanki ya, Allah Allah. Aa, annem geldi. Ne oldu anne? Babamla konuştunuz mu? He? Ne oldu anne? Baba çok pis kalıyor değil mi? O senin baban değil. Unut onu. Anne anne. Seni severim falan ama yani baba demeyelim konusunda. Onunla karıştırma. Tamam mı?
Bakın.
Pitbull değil. Onun bilmediğin şeyler var.
Çok güzel.
Canımı sıkma. O adamla görüşmeyeceksiniz, tamam mı? O da buradan gider yakında. Allah Allah. Hiç de bile ya.
Bu.
Sen karışamıyorsun. Hı? Ne oluyor lan?
Bakın arkadaşlar.
Ne oluyor?
Burası da abimin evi yani.
Terminator! Terminator! He?
Abim yaptı.
Ne oluyor lan? Terminator! Terminator! Geldi.
Bakın burayı da ben yaptım.
Çok kan kaybetmiş. Ne saldırmış lan buna böyle? Terminator! Öleceğim.
Oğlum tövbe estağfurullah, birden büyüdün. Ne oluyor Terminator? Oyun azizliğim anladım. Buraya geldiğini tahmin ettim.
Arkadaşlar.
Merak etme Terminator. Kurtulacaksın.
Burası da abim yaptı. Bunu da abim yaptı.
Babacığım. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
Yarın özel bir güzel size bir evi hazırlayacağım.
Terminator'ın garip bir arkadaşı Şahin babalarıyla ilk tanışma anlarına kardeşleri.
İki katlı. Evet.
Terminator yavruyken aslında kardeş.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şehrimiz böyle.
Bana bak sen, bana bak. Ben seni kokumu sevmedim. Abim sümük gibi kokuyor. Sümük gibi kokan insanlar kötü olur. Abicim kimseye zarar vermeyeceğim.
Burası neresi?
Kardeşim haklı. Git buradan insan. Git. Seni parçalamadan git. Yalnız abicim bu bizden korkmuyor. Neden? Ay çocuklar. Çocuklar ne oluyor? Ay ne oluyor ya? Ay.
Canım iyice gitti arkadaşlar. Bir canım kaldı.
Senin burada ne işin var? Çocuklar tamam. Tamam çocuklar, hadi bakmayın. Çocuklar tamam.
Evet arkadaşlar.
Tamam yavrum. Tamam. Çocuklar ne işin var? Ben ya. Yaklaşma ona. Yaklaşma. Köpek gibi kokuyor. Kardeşim haklı. Bırak Şahin. Bırak farklı değil şunu. Ay kalk.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar abim şehrini evlerini yapacağım. Çok büyük şehrim var yani.
Yavrum.
Nerede yaşayacağım dedim.
Sevmedim ben bunu sen.
Evet arkadaşlar.
Gel. Abicim niye oturdun? Otur Terminator otur. Sahip otur dedi, duymadın mı? Öyle mi? Tamam oturayım o zaman. Ay.
Anahtar evde kaldı. Ben burayı buradan geçmem gerekiyor.
Çocuklar ya.
Evet, videonun sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
İşim var ya. Ay hayatım. Aslıcığım.